Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Minecraft'ta şöyle büyük yaptığım evi size gösteriyorum. Şimdi ilk önce içinden başlayalım. Böyle dışında böyle şeyler var ama ilk içinden başlayacağız. Böyle dışında böyle şeyler yaptım değişik değişik. Böyle bir sistem yaptım. İstersek buradan geçebiliyoruz. İstersek buradan. Mesela buradan böyle geçince şu şekilde geçiliyor. Sonra buradan şu şekilde çıkıyoruz. Ve buradan da merdivene atlayıp üste doğru çıkıyoruz. Sonra burada da başka bir yer var. Buradaki kapı bozuk. Çünkü eğer ki bu kapıya giderseniz şu şekilde bir şey oluyor. Eğer ki giderseniz şöyle giriyorsunuz ve dışarıya bir yere attı beni. Şimdi evimin e, içini iyice göstereyim. Şimdi üst katları falan göstereyim size. Şimdi üstte şöyle bir şey yaptım kendim için. Şu şekilde parkur gibi. <laughs> Şuradan çıkıyoruz. Buradan oraya atlıyoruz. Sonra buradan oraya atlıyoruz. Ama atlayamadım. Normalde şu şekilde. Şuradan atlıyoruz. Sonra buradan atlıyoruz. Evimin kafasına çıktık. Buralar bir şey yaramıyor. Burada eşyalar var. Buraya eşyalarımı koymuştum. Sonra buraya bir teras yaptım. Teras böyle. Ama yukarısı çok uzun sürüyor. Ben size hızlı hızlı çıkayım. Şu şekilde. Teras bırak. Şurası şu şekilde. Şu şekilde devam ediyor. Buradan. İyice çıkıyoruz. Sonra buradan normalde merdiven koyacaktım ama koymamıştım. Buradan böyle çıkıyorum. Ama çok fazla sürebiliyor. Bitecek birazdan, çok az kaldı. Ve ben bu blokları Minecraft'ta çıkabileceğimiz kadar sınırında yaptım. Şimdi geldik. Bakın burası öyle büyük yer ki burayı full dolaşırsak piramit falan görebiliyoruz yani. O kadar fazla büyük. Şimdi aşağıya iniyorum. Geldim. Şimdi evimin buralarını falan koydum ve evimin içinde size göstermek istediğim başka bir şey daha var.
Şimdi normalde şu şekilde bir şeyler var. Evimin şuralarında kol var. Ben şuraya bir sistem yaptım. O sistemde burayı açıyoruz. Sonra üste doğru çıkıyoruz. Ben çıkamadım. Şu şekilde kapıdan açıp evimiz var. Buraya giriyoruz. Sonra, sonra çıkınca da şimdi tamam, ee, diğer evimin diğer kolu var. Diğer koluna gelelim. Aslında bu kolunda da aynı şey var. Dıştan gözüktüğü şey işte. Buradan açıyoruz. Ve açılmıyor. Çünkü burada bir sistem var. O sistem buraya bağladığı için. Neyse burası bozuk. Çünkü yanlışlıkla Kızıltaş'ın yanında yapmışım. Ben şuradan gireyim. Burası da aynısı ama burada eşyalarım falan var. Şimdi çıkıyorum. Ve çıkamadım. O yüzden şuradan çıkacağım. Mecbur. Aslında burada böyle ışıklar da var. Işığı kapatıp açabiliyoruz. Yanlış yerden çıktım. Şimdi evimin içi bitti size göstereceğim. Şimdi evimin dışını göstereceğim. Tamam. Geldik. Şöyle bir şey var istersek. Ama buraya nasıl girdiğini hatırlamıyorum. Şuradan giriliyordu en son. Buraya giriyorum. Buradan aşağı doğru buradan gidebiliyoruz işte. Sonra da şurada bitiyor. Sonra buraya böyle bir şey yaptım. Neden bilmiyorum. Buraya da özel bir sandığım var. Burayı açıyoruz. Ama gelmiyor çünkü burası bozuk. Ama eğer ki şu şekilde yapıp buradan açmaya çalışırsak oluyor. Normalde böyle olması lazım. Yani ben yanlış bırakmışım. Sistem böyle. Şimdi evimin dışında yanlışlıkla ben böyle bazen köyü patlatmıştım. Ve evlerini böyle bazılarını netherite'tan yaptım. Sonra buraya bir şey yapmışım. Ve her şey. Ve burada çiftlik var. Havuz var. Havuzun ışıklarını açıp kapatabiliyoruz. Ve buraya ben ne yaptığımı bilmiyorum. Ve burada fenerler var. Evet arkadaşlar. Köyümü gördüğünüz için size bay bay diyorum. Ve şurada atlarım da vardı. Onları göstermeyi unuttum. Ve bay bay. Ay, yanlışlıkla.